Niye?
Abi ben insanları kandırmam.
Ha bak nasıl şey bak öyle değil. E, nasıl bak biliyor musun? Ee, şöyle abone olsunlar işte bak çok güzel. Bak şöyle. Ben şu an burada kendi videomu izliyorum.
Hayır. Ya abiciğim ben kandırmayı sevmiyorum. Ya kandırmam da zaten. Tam ki
Biliyorum bizim sınıfta biri var.
ne? Ya oğlum şimdi, şimdi sınıfla mı alakalı Zeynep? Bunun ne kadar kötü bir şey olduğunu hiç bilmiyor musun?
Hayır ben ne yapacağım bak biliyor musun? Ee, bak ben bir ara şöyle yapmıştım bak.
Zeynep ben kandıracağım demedim.
Bu, bu, ha bak bu müziği bak bu müziği kullan e, bu müziği kullananlar e, istediği oluyormuş.
Zeynep.
Oldu olmadı. Çok güzel ama ben o akımı ben o akımı denedim ve bir milyon abone şaka şaka.
Hayır.
Ben o akımı denedim ve abonem yirmi yediye çıkmıştı.
Ha, kesin Zeynep. Ve ben o akımı nereden gördüm?
Gerçekten.
Ben o akımı gördüm mü sence eski kanalımda?
Ne? Ya, Sera ya Pati kanal diye bir kanal var ya o kanal kapandı ya. Bilmiyorum Sera bir şey oldu bozuldu o oteli.
Neden kapattın?
Hayır ben kapatmadım. Kendisi kapandı bilmiyorum. Yakında açacağız ama.
Acaba çok ama çok yani yıl, günlerce video atmadığından olabilir mi canım?
Ne? Hayır Sera çok ya. Ne kızım ya günler ay, aylardır yıllardır hatta yıl, bir yıl geçti. Sera biliyorum biz bir yıldır yemek yemiyoruz.
Ha, ki, çok inandım Zeynep. O zaman şimdi ölmüş ol, olurdun.
Hayır Sera bir yıl derken bak bizim okulda şöyle hani iki bin yirmi altıya girdik ya işte bir yıl geçti biz de <laughs> iki bin yirmi altıda yani bir, bir yıl geçti diyoruz biz ona.
Bir gündür yemek yemiyorsun. Bir gündür yemek yemiyorsun.
Ne? Ya bilmiyorum bir Çınar diyor gıcık Çınar hiç sevmiyorum şu Çınar'ı sen seviyor musun?
Bir Evet seviyorum. Oğlum bence neyi gıcık neyi gıcık?
Seviyorum.
Allah aşkına ya.
Serra ama Serra Çınar sana ne dedi okulda bak biliyor, biliyor musun?
Söyle.
İkiniz de çok gıcıktınız diyor.
Oğlum sıkıntı yok la. Ben Çınar'ı sevmiştim. Zaten Çınar yani oyunda hep Çın şey kendisi oluyordu lan. Bak okula gidince söyle. Ne kadar gıcık olursa olsun ben ona inanıyorum. Hayallerini bırakmasın abi, tamam mı? Yani ne kadar gıcık olursa olsun onu unutmam ki.
Sen seviyor musun Çınar'ı gerçekten ya?
Oğlum sev sev oğlum Allah aşkına. Yahu. Um, Tamam. Aşık anlamında değil ama evet. Onunla mesela ne zaman oyun oynasak, yani biz vampir köylü oynuyorduk. Her zaman vampir olmak istiyor. Çocuk kendinin bir suçu yok Zeynep. Hiç de gıcık değil.
Ya sen bir de onu okulda gör.
Önceki sene görmüştüm Zeynep. Bayağı da masumdu.
Ha bir de sen bana yaptıklarını gör. Gıcık Çınar hiç sevmiyorum.
Ne yaptı? Ne yaptı Allah aşkına söyle.
Ne yaptı biliyor musun?
Söyle.
Yağmurla bana vuruyor. Yağmurla bana vuruyor.
Acaba neden? Acaba siz bir şey mi yapıyorsunuz da vuruyor?
Ya biz bir şey yapmadık ya.
Benim neden bu kadar gıcık olmak zorundasın? <laughs> O tamam ya ama oğlum bak ya neden böyle ne bileyim insanları kötülüyorsun biraz?
Ya, ya bilmiyorum ama Çınar gerçekten bak bir şey bir okul yani bir bak ne yaptı biliyor musun? Yağmur e, şimdi Yağmur'un hiçbir suçu olmamasına rağmen Çınar e, Yağmur'u vurdu.
Bence bu yalan Zeynep.
Ne?
Bence bu yalan.
Yo, Yağmur hep öyle yapıyor. Hatta öğretmen de gördü.
Hangi öğretmen?
Burcu öğretmen.
Bu oğlum ya Burcu ya. Burcu'yu tanımıyorum bile. Yani. Oğlum kekeledim mi?
Çok seviyoruz ben. Sonra o bizim ne öğretmenimiz biliyor musun?
Artık oldu. Arkadaşlar bu videoyu izleyenler bence Zeynep haklı mı haksız mı?
Tamam tamam diyor.
Bence Zeynep haksız abi. Çınar öylesine vurmaz. Çınar çok usluydu önceki sene.
Zerra,
Bu videoyu izleyenler.
Zerra sen video mu yapıyorsun?
Evet video yapıyorum. Hepsini hepsini sor.
Ya video mu çekiyordun?
Evet video çekiyordum. Bakın arkadaşlar kim kim doğru söylüyor? Zeynep mi? Çünkü önceki sene Çınar çok masumdu lan. Kendisi oluyordu. Şimdi acaba Zeynep yalan mı söylüyor? Çünkü boşu boşuna vurmuş olamaz.
Ne?
Ne? Çınar boşu boşuna herkes...
Bak sana bak ben şu an piyano çalıyorum.
Ne? Ne dedin?
Ben piyano çalıyorum biliyor musun şu an?
Hmm, al. Konuyu değiştirdim bilerek değil mi?
Yo.
<laughs> O zaman niye? O zaman niye başka bir konuya geçtin?
Bilmiyorum, canım piyano çalmak istedi. Ya ben Bulgar sanıyorum ben.
Ben Snake yiyorum.
Sen P K X'yi seviyorsun yoksa sen en oyun ne oyun?
Benim en sevdiğim oyun, benim en sevdiğim oyun ee, P K X'de
Şey bir ara böyle bir tane kedili bir kedili köpekli bir tane oyun var diyordun, onu sevmiyor musun?
Catsim mi?
Evet.
Evet, onu sildim.
Neden sildin, sevmiyorsun artık?
Bütün Türkler benimle alay ediyordu canım.
Türkler mi?
Evet.
Türkler.
Şey ya bir gün böyle Joel Kid adında birisi vardı. İşte o kişi ya abicim olayları dramatikleştirme dramatikleştirmesene dra- dramatikleştiriyordu lan. Şöyleydi bak. O kişi ıı, beni ailem hastanede ıı, şey bıraktı. Beni sevmiyorlardı. Ben evlatlıyım. Iı, falan filan. İşte lan fazla abartıyor gibi geldi. Biraz aba a, dramatikleştiriyorsun dedim. Altı üstüne. Ondan sonra bütün Türkçe bir an bana böyle kızmaya başladı. Hatta oyunu başkanı mıymış neymiş Sonic, Sonic yani diye birisi yani beni banlayacağını söyledi ama ne kadar ne kadar ama ne kadar yalan söylediğini bilemezsin.
Evet.
Ve onun yani yani beni banlamadı bile lan. O yüzden bence oyunu Türkiye'ye girmeden oyna canım. Bence U S A yani e, İngiltere'ye gir sadece, o yeter yani. Tek o güvenli lan. Diğerleri güvenli değil. Pardon. Yani Türkiye dışında her ülke güvenli canım. Oğlum biz konu...
Seren senin peki bizim sınıfta en sevmediğin kişi kimdi? Emir mi?
Ya hayır, Emir de güzeldi lan.
Emir. Tamam Emir okey de şey. Ben biliyorum bak biliyorum.
Demir. Demir. Demir.
Demir, Demir de çok gıcık.
Demir dünyanın en gücüydü.
Demir zaten.
İlk baş sınıfa gelirken böyle sınıfta komik komik şeyler söylüyordu.
Hı.
En sonunda böyle bana sataşmaya başladı. Çok gıcıktı lan.
Bir ara hatta sen Amazing'ine sana gıcıklık mı yapıyordu o?
Neydi?
Sen Amazing'ine sana gıcıklık mı yapıyordu o?
Amazing derken nasıl yani? Lan?
Ne? Ne? Biraz derim birazdan. Birazdan derim.
Allah. Kavga başladı annesiyle herkes Zeynep'in. Ne oluyor ya? Zeynep.
Ne oldu?
Zeynep.
Ne oldu?
Orada mısın?
Buradayım. Ne yapıyorsun?
Kötüyüm Allah.
Oğlum. Bir gün yani yarın Mualla Hoca'ya der misin?
Ne oldu?
Şey um, yahu foto ya sınıfça fotoğraf çekinin anneme yollayabilir misiniz?
Tamam. Neden?
Sınıfı özledim lan.
Hayır. Stumble Guys'ta bana beş mücevher çıktı. Çark çevirdim.
Oo. Oğlum ya sıkıntı yok lan. Ya bana şey elmas bile çıkmıyordu. Altın. Ay elmas. Ya konuşamıyorum.
Okey, ben şu an telefonu ayağıma tutayım mı?
Ne? Zeynep, telefonu ayakla tutulur mu? Telefon ayakla tutulur mu kanka?
Tamam, merak etme halıya İstediğim oyun çıktı. İstediğim oyun çıktı.
İstediğim ne çıktı?
Oyun oyun. Yes. Ya. Sen Kadıköy Boğası'nı biliyor musun?
Aa, evet. Herkes biliyor canım.
Çağan da biliyor.
Ne Çağan kesin bilir.
Zaten Çağan lama. Ya hocam o lama var ya, o lama.
Lamaçan.
O lama.
Lamaçan.
Dünyanın en lama.
Lamaçan'ı da unutmam ben. <laughs> Ha, yaprak sarmaçan.
Hayır, yaprak sarma.
<laughs> Lan oğlum aga be.
Evet, hatta şarkısı var. Çok tatlı. Çok tatlı mı?
Lan çok özledim o günleri ya.
Biz, sen bizi çok mu özledin?
Evet. Sınıfı özledim asıl.
En çok kimi özledin? Sınıftan en çok kimi özledin?
Herkesi canım.
Ya birini söyle. Bir tane, bir tane.
Oğlum herkesi. Ben sınıfımı unutur muyum?
Tamam. O zaman kimi özlemedin onu söyle.
Demir.
Niye Emir'i özlemedin mi?
Demir, demir. D harfini kullandım. Demir.
Ha, ama ama Demir başka okula gitti zaten.
Evet ve üçüncü sınıfta vardı mesela. Ve ben başka okula gittiğini belki bilmiyordum Zeynep.
Sen bilmiyorsun. Ne yapıyorsun mesela? Ne mesela?
Zeynep bu arada sana biraz kızgın davranabilirim.
Kimi?
Çünkü şeyden dolayı oğlum.
Evet.
Ya sen az önce kandırmayla ilgili şeyler dedin ve bu, bu biraz kalbimi kırdı Zeynep.
Ne?
Az önce kandırma, pardon, birkaç dakika önce kandırmayla ilgili şeyler dedin ya.
Ha ha.
Onu video aslında çekemedim. Bir sonralarda falan çektim de. Yine biraz kalbim kırıldı onu duyunca.
Oldu. Sonra burada ben P K X'te girebiliyorum.
Tamam, ne yapayım? <laughs> Ben de girebiliyorum herhalde.
Ben, ben şimdi girdim. Daha demin giremiyordum ya, şimdi giremem.
Tamam ama ben Snake Yo'da şu anda birinciyim.
Hadi gel.
O yüzden şimdi duramıyorum.
Sonra beni davet et, tamam mı? Zaten daha oyuna giremedim.
Ama kendi hesabımdan davet edeceğim canım.
Ya neden?
Oğlum ya o hesabımdan, ya hesabımdan diyorum lan. Arkadaşımın hesabından niye davet